Merhaba arkadaşlar. Tekrar bir video ile karşınızdayız. Gördüğünüz gibi biyogaz tesisindeyiz arkadaşlar. Burada işlenmiş hayvan kebresi, hayvan gübresi var. Lagün deniyor. Azot oranı %24, 24 ile 26 arasında. Biz de bunu gördüğünüz gibi tankerimizle tarlalarımıza çekiyoruz. Tarlalarda hayvan gübresinin gördüğü işi, hümik asitin gördüğü organik madde düzenleyicisi olarak bunu kullanıyoruz. Asit miktarı bunun aslında çok az tesiste kullanıldığı için ama toprağı dengeleme özelliği var. Ve azot oranı çok yüksek. Burada gördüğünüz gibi kurutma tesisi yapılıyor. Bu çıkan lagünü daha çok kuru maddesini alabilmek için burada kurutma yapıp paketleyecekler. Biz buradan sıvı şekilde gördüğünüz gibi buradan pompayla tankerimizi dolduruyoruz. Tarlalarımıza götürüp döküyoruz. Toprak hazırlığından önce, sürmeden önce, yeşil mahsullerde buğday, yonca gibi mahsullerde ilk biçimlerden önce görüyorsunuz arkadaşlar. Toprağa çok faydası oluyor arkadaşlar. Çok yarayışlı. Ama serpme şekilde dökülmesi lazım. Sadece tek bir yere döküldüğü zaman, orada böyle göllendiği zaman mahsulü yakıyor. Ama şimdi göreceğiniz gibi vanayı görüyorsunuz arkadaşlar. Biz bu şekilde sepiyoruz. Şu kancasını çıkarttığımızda pistonla ayarlanıyor bu. Hafif açtığımız zaman şöyle basınçla etrafa fıskiye gibi dökerek gidiyor. Onun bir zararı olmuyor. Çok da güzel oluyor ama sürekli aynı yere döküp böyle göllendiği zaman, orada kaldığı zaman, tek bir yerde bayağı uzun süre kaldığı zaman, kurumadığı zaman mahsulü, tohumu yakıyor arkadaşlar. Ama bu şekilde biz çok faydasını gördük. Aşağı yukarı 6-7 yıldır çekiyoruz. İlk başlarda bu tesisin kamyonları vardı. Onlara çektiriyorduk. Daha sonra bu tankeri yaptırdık. Bununla kendimiz gübreye vereceğimiz paranın arkadaşlar 1/4'ü fiyatına Mazotla bu işe her yıl hallediyoruz. Mesela eskiden çok gübre atardık, suni gübre. Tabana, yüzüne 100 kilo üzerinde gübre kullanıyorduk. Şu anda o kadar kullanmıyoruz arkadaşlar. Şu an 40 kilo civarı. Her yıl yani ortalama 60-70 kilo dönümde gübreden tasarruf ediyoruz. Ve o attığımız gübreyle aldığımız verimden daha yüksek verim alıyoruz arkadaşlar. Mazot çok pahalı arkadaşlar. Mazot önceden daha iyiydi. Mazot pahalı olduğu için her zaman çekemiyoruz. Normalde biz yılda sürme öncesi veya çimlendirme döneminde bir sefer uyguluyoruz bunu. Mazot bu kadar pahalı olmasa 2 veya 3 defa yapılsa farklı dönemlerde verim çok daha yüksek olur. Ki bunu denediğimiz yerler oldu. Ama işte işlerimizin çokluğundan, mazotun pahalılığından, yoğunluktan sürekli yapamıyoruz arkadaşlar. Yani bir uygulamayı her birine yapıyoruz bütün tarlalara. 2 veya 3 uygulama yaptığımız yerler çok nadir. Onu yoncalara yapıyoruz mesela. Buğday, arpa ilk ekildiğinde, ilk çimlenme, kardeşlenme döneminde onun yüzüne tekrar atıyoruz. Onlar da çok güzel oluyor. Mısır sularken denk gelirse, yoğun olmazsak suyuna karıştırıyoruz. Kamyonlar takviye yapıyor. Biz burada traktörle çekiyoruz. Sularken suyla karıştırılıp verildiğinde mahsule inan çok faydası oluyor. Biz bunu gördük, denedik. 6 yıldır, 7 yıldır, 5 yıldır en kötü. Bunu sürekli uyguluyoruz arkadaşlar. İlk zamanlar biz bunu mesela denedik birkaç tarlada. 7 yıl, 8 yıl önce. O zamanlar tam şeyini öğrenemedik. Sürekli tarlaları aynı yerlere döktürdük. Böyle göl halinde oldu. Oralarda işte ot getirdi. Tohumu yaktı, mahsulü yaktı. Pek bir randıman alamadık. Ama daha sonra böyle serpme sistemini faaliyete geçirdikten sonra düzenli bir şekilde verim almaya başladık arkadaşlar. Şu an aynı şekilde çekmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar tankerimiz tam 15 dakikada doluyor. Bu pompada. Burada gördüğünüz gibi burası tesisin kuyusu. Burada ya bu tanker 25 tonluk arkadaşlar. Eski mazot tankerinden bozma yapılma. Römorka uyarladık bunu.
Bu tesiste yani on binlerce ton var. Zaten günlük çıkıyor. Günlük hiç kendi tesisin kamyonları çekiyor. 50-100 kamyon arası. 70-80, 100. Biz çekiyoruz. Ve fazlası da yine bu kuyuya akıyor. Yani burada on binlerce ton lagün var arkadaşlar. İhtiyacı olan varsa Amasya Suluova bölgesi çevre köylere yardımcı olabiliriz. Tarlalarına dökmelerinde, çekmelerinde ilgilenen arkadaşlar kanaldan yorum atarak veya ulaşarak bizimle irtibat kurabilirler. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Çünkü tankerimiz dolmak üzere. Aşağı inip pompayı kapatacağım. Tarlada dökerken de başka videoları paylaşacağım sizle inşallah. Başka videolarda görüşene kadar arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, yorumları unutmayın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.